Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in. İsmül mevsullerin konusunda boş yerleri doldurmayla ilgili bir etkinliğimiz var. Bu son çalışmamız inşallah. Er-raculu ellezî ketebel takrire, rapor yazan adam, huve, o müdürdür, müdirun. Dolayısıyla ketebede aidiyet zamiri müstetir, altında gizli huve zamiridir. Huve. Dolayısıyla aidiyet zamiri burada gizlidir. Huve ism mevsul sıla cümlesi, ketebet takrir sıla cümlesidir. Ve araculu mübteda, huve de ikinci mübteda diyelim, müdir haberidir. El mer'etani elletani. Çünkü elif ve nun, bu da elif nun olur. Yani malum ikililerde yenun da olabilir. Bu yenun olsaydı biz bunu da yenun yapacak. Mübtedalar merfu olduğu için ref hali elif ve nundur ikililerin. Nedir bu iki kadın? Hateta diktiler. Es-siyabe elbiseyi. Huma o ikisi, kimdir o ikisi? Fatimetu ve caretuha. Ra'ayna el-masari'. Biz güreşçileri, musari'a, musari güreşçileri gördük. O güreşçiler ki musari'ine, güreşçiler. Ellezine, ellezine. O güreşçileri gördük. Şöyle. Fazu. Bu aidiyet zamiri şuradaki vav'dır. Başaran, kazanan güreşçileri gördük. Bir kesi. Kupayı. Kes, kasedir. Kupada kes diye denir. Kupayı kazanan fazu bi. Faze bi, evcelle faze bi, yani kazandığı anlamına gelir. Kupayı kazanan güreşçileri gördük. Ellezine. Ve şöyle sellemet, kim selam verdi? Meryemu alel mer'eteyni. Meryemu niye burada tenvin almamış? Onu da bir önceki konularda hemen hatırlayalım. Bir, bu bir alemdir, özel isim. Bir de nedir? Müennes bir kelimedir. Hem müennes hem özel isim olduğu için tenvin almaz, gayri munsarif diye tabir olmuş. Sellemet Meryemu alel mer'eteyni. İki kadına selam verdi. Elleteyni.
Elle teyni. Elle teyni. İki kadına selam verdi ki huma o iki kadın tabibetani. İki kadın doktordur. Medahal ustaz et-talibi alel mer'eteyni iki kadına selam elleteyni huma tabibetani bu da gitti. Medahal ustazu et-talibeyni iki tane erkek doktoru methetti. Elle zeyni elle zeyni elle zeyni iki tane doktor elle zani olacaktı. Tabibeyni elle zeyni oldu. Müzekker elle zeyni. Necaha başardılar o iki doktor. Fi fehmil mevdu konuyu anlayan, anlamayı başaran iki doktoru methetti. İki öğrenci. Doktor değil değil mi? Talibeyni. İki öğrenci. Tabibeyni değil. Talibeyni. Evet. Yazlimûnen nâse. Seyuakibu. Evet. Ellezine. Ellezine. Ellezine yazlimûnen nâs. İnsanlara zulmedenler. Seyuakibuhumullah. Humullah. Allah onlara ikab verecek. Onları cezalandıracak. Hum aidiyet zamiridir. Ellezine'ye. Evet. Se'ele Mahmud anil mulakimin. Lakim tokattır. Yumruktur. Mulakim yani yumruklayan boksör. Se'ele Mahmud anil mulakimin boksörler hakkında ellezine galabu el ecanibe. Yabancıları yenen boksörleri sordu. Ta'rifune khada'ukum. Sizi kandıranları ellezine ta'rifune ellezine khada'u khada'u'daki şuradaki vav ellezine raci olan aidiyet zamiridir. Sizi kandıranları biliyorsunuz. Sizi aldatanları tanıyorsunuz. Şöyle son olarak birkaç kelime de görelim. Dersi de burada bitireceğim. Carun komşu, ciranun komşular. Medaha medhetti, met etti. Türkçe'de mesela met etti. Halbuki bu D harfidir. T diye alınmış. Evet. El-ecanib yabancılar. Ecnebi yabancıdır. Mülakim boksör, mülakimun boksörler. Kes malum hem kupa, kase anlamına geliyor. Kase de bunun anlamı var. Caretün Kesun. Caretun hanım komşu. Fazebi kazandı. Elde etti. Musari' güreş yapan ve hada'a yine harp hud'adır. Yani hiledir, aldatmak. Galebe galip oldu anlamına gelen kelime. Elhamdülillah bu uzun soluklu konu bitti. İsmül mevsuller biraz uzundu. İnşallah bir sonraki çalışmamızı müennes üzerine yapacağız.